Arkadaşlar, size şimdi bir şey diyeceğim. Hani şu Ömer Alper diye birisi var ya. YouTube kanalı. Evet. Dinimizi hatta Allah'ı kullanarak abone kasmak, yani abone kazanmak istiyor. Ve sırf izlenmesi için dur geçme falan filan diyor. Allah sevmem abone, Allah sevmem abone. Hep abone kazanmak için yapıyorsun ama ben bunu yapmayacağım. Neden mi? Çünkü Allah her şeye karıştırıyorsunuz. Allah bunu bence yapmıyor. Hatta bir tane birisi demiş ki şu. Şöyle. Ama çok doğru konuşmuş gerçekten de. Ben kabul ettim. Bence de iyi demiş. Başka video çekmiş bakalım. Bak, her şeyinde Allah'ı seven abone olsun diyor. Bak. Şimdi çok alakasız video çekerek 1 milyon abonesi olmuş. Allah kullanıyor. Abone kazanmak için yapıyor ve 1 milyon abone olmuş. Çok boş şeyler yapıyorsun kardeşim.